Herkese merhabalar, Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere inanılmaz lezzetli ev yemeği tarifiyle geldim. Bugün bol yoğurtlu nohut yemeği yapıyoruz. Gerçekten zaten görüntü her şeyi anlatıyor ama şu güzelliğe bakar mısınız? Bir an önce ben hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle üç dört su bardağı akşamdan ıslatılmış nohutumuz var. iki yüz elli gram kuşbaşı doğranmış dana etimiz var. üç su bardağı süzme yoğurt, iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı un, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, iki tatlı kaşığı kuru nane, bir tane yumurta sarısı ve üç tane orta boy patatesimiz var. Ben zaten gerekli bütün malzemeleri her zaman aşağıya ekliyorum. Sorularınız da olursa seve seve cevaplarım. Öncelikle tenceremize nohutumuzu, etimizi ekliyoruz ve üzerine çıkıncaya kadar soğuk suyumuzu, yani bir buçuk iki litreye yakın soğuk suyumuzu üzerine ekliyoruz ve tuzumuzu da içine ekleyip nohutumuz ve etimiz yumuşayıncaya kadar bir güzel pişmeye bırakıyoruz. Aslında ben bu yemeği her zaman düdüklüde hazırlıyorum. Gerçekten yarım saat gibi kısa bir sürede yemeğimiz hazır oluyor. Ama benim ocağım düdüklü tencereyi okumadığı için, yani indüksiyonlu olduğu için normal tencerede bugün sizlere tarifimi gösteriyorum arkadaşlar. Yemeğimiz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hemen üzerindeki köpükleri yavaş yavaş kaşıkla, kepçe yardımıyla alıyoruz. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Tabii ki ara sıra yemeğimizi kontrol ediyoruz. Evet, nohutumuz ve etimiz yumuşadılar. Hemen kenarda küp küp doğradığım patateslerimi içine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve kapağını kapatıp hemen kenarda yoğurdumu hazırlıyorum. Evet, kabıma yoğurdumu, yumurta sarısını ve unumu içine ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Evet, karıştırdığım harcımı hemen yavaş yavaş karıştıra karıştıra yemeğime ilave ediyorum. Evet, güzelce karıştırıyoruz kıvamı gelsin diye ve hemen tabii ki kenarda tereyağımızı hazırlayacağız.
Evet, erittiğimiz tereyağımızın içine hemen kuru nanemizi de ekliyoruz ve pul biberimizi ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıp hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Gerçekten etrafa inanılmaz güzel tereyağı kokuları dağılmaya başladı ve hemen yemeğimizin üzerine güzelce döküyoruz. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıp yemeğimizi dinlenmeye bırakıyoruz. Gerçekten yemeğimiz şahane oldu. İnanılmaz lezzetli bir yer, bir yemek oldu. So, e, biraz dinlendikten sonra ben hemen servis tabağıma aldım yemeğimi. Tabii ki sizlere yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir yemek. Öncelikle eğer videomu ve tarifimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni videolarla her hafta buradayım. Eğer abone olup zilinizi açarsanız çok memnun olurum. Şimdiden herkese güzel günler diliyorum.